Lamif Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. 19-25 Mayıs haftasına bakıyoruz. Aslan, yükselen aslan ve ay burcu aslan olan arkadaşlarım bu hafta neler yaşayacaksınız? Kısaca bir değinelim. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Önce aşk ilişkilerden başlıyorum. Daha sonra iş, kariyer ve aile diye devam edeceğiz. Ben fazla uzun video çekemiyorum çünkü yükleme sorunu yaşıyorum. O nedenle lütfen benim kusuruma bakmayın. Bireysel danışmanlık almak isterseniz WhatsApp iletişim numaram videonun sonunda ve açıklama kısmında var. Şimdi aşk ilişkilerde neler yaşıyorsunuz? Şimdi çok ulaşmak istediğiniz bir kişi, yani çok mücadele etmişsiniz bu kişiye ulaşmak için. Ya da size ulaşmaya, yani sizi ikna etmeye, evliliğe, bu aşka, bu ilişkiye başlamaya ikna etmek için çok uğraşılmış. Artık siz kabul ediyorsunuz. Ya da karşı taraf kabul ediyor. Ama daha çok sizin peşinizden koşulmuş gibi gördüm ben. Kadın erkek olmanız fark etmez. Herkes kendi cinsiyetine göre dinlesin. Şimdi buradaki ana sebeplerden bir tanesi şu. Siz yani bu aşk evet sizin hayatınıza bir denge getirecek. Belki durulacaksınız, yani flörtöz takılamayacaksınız artık. Bu nedenle biraz sıkıntıdasınız. Yani şimdi tamam, bu ilişki sizi bağlayacak. Ama güzel de bir aşk. Yani sizin hayatınızı olumlu anlamda değiştirecek. Yani çok derinlemesine bir aşktan bahsediyor. Karşı taraf sizi çok fazla seviyor olabilir ama siz çok duygularınızı, yani karşı tarafla aynı duygu içerisinde değilsiniz. Hoşlanıyor olabilirsiniz. Ama karşı tarafı sizi o kadar yağdırıyor ki aşkını. Siz kendinizi biraz geri çekiyorsunuz. Çünkü siz o kadar ona aynı duygular içerisinde değilsiniz. O nedenle bir müddet sonra karşı tarafa bu aşkın ya da bu ilişkinin devam etmesiyle ilgili haksızlık olacağını düşünüp bu insanla bir konuşma yapacaksınız. Diyeceksiniz ki ya ben aynı duygular içinde değilim. Ya bekle, hani acele etme, bu kadar yağdırma. Yani benim de seni anlamamı, tanımama, bu ilişkiye ayak uydurmama müsaade et, bir zaman tanı. Ya da benim duygularımı anlamam, bu ilişkiye başlamam ya da devam etmemle ilgili kendimi anlamam için bana bir müsaade et diyeceksiniz. Bir kısmınız da Zaten bu süreç varsa bir kısmınız da bu kişiye artık diyeceksiniz ki kusura bakma, yani ben hani aynı duygular içerisinde değilim deyip saygı ve sevgi çerçevesinde helalleşerek ayrılacak olabilirsiniz. Burası bu şekilde. Şimdi bir kısmınız da aşka çok inancı yok. Yani hazır değil. Bunu açıkça söyleyecek olabilir. Bunun seninle ilgisi yok. Ben aşka çok inanmıyorum ya da bu ilişkiye hazır değilim ya da hiçbir ilişkiye hazır değilim diyecek olabilirsiniz. İçinizden bir kısmınız da bunu söyleyecek olabilir. Şimdi aklınızdaki kişiyi tutun ya da şu anlattığımla ilgili olabilir ya da anlatmadığım bir konuda olabilir. Aklınızdaki kişiyi tutun ya da aklınızdaki konuyu tutun. Bu aşkla ilgili bir konu olsun. Astroloji kehanet kartlarından size nasıl bir mesaj gelecek bununla ilgili? 10. ev, sosyal rollerimi dengeliyorum. Terazi, kendimle ve başkalarıyla uyumlu bağlar kuruyorum. Balık, kalbimin en derine ve spiritüel dünyama dönüyorum. Evet, bu mesaj da bu şekilde. Şimdi burayı topluyorum sevgili aslanlar. Aslan, yükselen aslan ve ay burcu aslan olan arkadaşlarım. Şimdi aşk, kariyer, para, bunlara bakacağız. Aşk, kariyer, parada sizlere neler bekliyor? 19-25 Mayıs haftasına bakıyoruz. Tılsım yedilisi, kılıç üçlüsü, kılıç yedilisi ve kılıç beşlisi birlikte geldi. Artık neler yaşanıyorsa. Aşk, kariyer ve parada büyük bir ihanete uğramışsınız. Yani çok büyük bir ihanet. Hatta uzun süre emek verdiğiniz bir konuda büyük bir ihanete uğramışsınız. Hatta şunu söyleyeyim. Eğer siz bir çiftçiyseniz, mesela ekin ektiniz, geldi yaban hayvanları yedi. Yaban domuzları iniyor ya tarlalara. Ya da dolu yağdı. Yani emekleriniz o kadar boşa gitmiş ki. Bunun dışında ürününüzü satamamış olabilirsiniz. Bu illa kendi iş alanınız olarak söylüyorum. Emek verdiğiniz bir konuda ihanete uğramış ya da uğrayacak olabilirsiniz. Maalesef. Yani çok büyük bir, hem de yakın bir çevreden yani. Yine çift geldi şurası. Kupa dokuzlusu, tılsım şövalyesi, <clears throat> kılıç sekizlisi. Yani böyle ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. O kadar canınız sıkkın ki elinizi kaldıracak haliniz yok. Ailenize karşı da kendinizi mahcup hissediyorsunuz ki sizin suçunuz değil. Ama aileniz sizi toparlayacak, destek olacak. Şimdi etrafa biraz borçlarınız var. Bu konuda da bir tıkanıklık yaşıyorsunuz.
Şimdi bununla ilgili bir haber gelecek size. Yani bunları bir toparlayacaksınız bakın. Bir banka desteği. Şimdi siz bu yaşadıklarınızı kadersel olarak yaşıyorsunuz. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Şimdi şuraya bir tane kart seçeceğim. Kılıç dörtlüsü. Kılıç dörtlüsü. Şimdi siz burada şu emekleri harcarken bakın bir şeyleri korumamışsınız. Ya çok anlattınız, ben şunu yapacağım, bunu yapacağım anlattınız ve şu fitne fesata, nazara belki de nasıl diyeyim, imkan sağladınız. Yani bu bir doğal felaket bile olsa hani anlatmamak gerekiyor arkadaşlarım. Yani nazar etkisi oluyor. Bir de bazen işte şunu yapacağım, bunu yapacağım çok anlatıyoruz ya, anlatmasak çok iyi olur. Şimdi bununla ilgili bir artık bu size bir ders olarak, yani bunu burada ah vah etmenin bir anlamı yok arkadaşlarım. Şimdi bir yaptığınız illaki tarla işi, ben örnek verdim. Yani bir işte kurmuş olabilirsiniz, bir işte çok emek veriyorsunuzdur, hop iş sahibinin ailesinden biri sizin gelmeniz gereken yere konuyordur. Hani anlatabildim mi? İşte yeğenim, oğlum, kızım, bütün emekler boşa gidiyordur değil mi? Şimdi ama burada şimdi borçlarınız da var. Ya işten çıktınız, çıkmak zorunda kaldınız, bir iflas ettiniz, bir sıkıntılar var. Ama aile desteğini alıyorsunuz. Bir de kadersel olarak şöyle bir şey var. Bunu siz hani bir hayat dersi olarak, bir kadersel plandan bir dediğim gibi bir hayat dersi olarak hanenize bir yazın. Yani bundan sonra böyle yapmayın. Her neyi yaptıysanız, çok mu fedakarlık yaptınız ya da çok mu anlattınız, övündünüz mü? Bakın bu da çok kötü bir şey. Övünmeyin. Şimdi burada bu maddi konuları bir kere toparlıyorsunuz. Hem dışarıdan destek alacaksınız, hem bankalardan destek alacaksınız. Aile de destek oluyor maddi manevi. Bunları toparlıyorsunuz. Yani kadersel olarak yeni bir yol açılıyor size. Maddi konularda ve iş konusunda. O nedenle bunları bir ders olarak görün. Çünkü sınavların zaten konusu budur. Yani bakalım isyan mı edecek yoksa bir ders alıp devam mı edecek? Ya ama şunu söyleyeyim, rahat bir döneme gireceksiniz yakın zamanda. Sadece şu an böyle bir sıkıntıdasınız ama bunların hepsi geçecek. Peki bu konuyla ilgili ya da benim burada görmediğim iş, kariyer, para konusuyla ilgili neyi bilme ihtiyacınız var? 7. ev, karşıt görüşleri anlamayı kabul ediyorum. Eğer bu ortaklığı da gösterir. Bir iş ortaklığında böyle ihanete uğradıysanız Burada çok ben bilirimcilik yapmış olabilirsiniz. Yani ortağınızın da sözünü dinleyin. Bakın aslan sizin burcunuz çıktı. Bütün potansiyelimi ortaya koymaktan korkmuyorum. Akrep, kendimi değiştirmeyi ve yeniden doğmayı kabul ediyorum. Demek ki burada yeni bir doğuş var. Yani plütonik bir değişim dönüşüm. Buna da dikkat edin. Şimdi aile konusuna geleceğiz. Bireysel danışmanlık almak isterseniz WhatsApp iletişim numaram videonun sonunda. Evet, 19-25 Mayıs haftasına bakıyoruz. Bu hafta aile konularında sizleri neler bekliyor? Denge, görünüyor mu? Kupa dokuzlusu, kupa yedilisi, yıldız. Bu hafta ailenizle bir araya gelip bir pikniktir, bir gece akşam yemeğidir, bir çıkıp dışarıda dolaşıp bir dondurma yemektir. Böyle güzel bir aile ortamı yaşayacak olabilirsiniz. Çok güzel. Bazılarınız gidemeyecek olabilir. Yani bir yere davet edileceksiniz mesela. İşte paranız yoktur. Ya neyse ben şimdi masraf etmeyeyim, evimde oturayım, ailemle takılayım ya da yalnız takılayım diyecek olabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız da yalnız kalmayı tercih edecek olabilir. Çünkü geleceğinizi inşa ediyorsunuz ve bir sınava hazırlanacak olabilirsiniz. Bu hafta böyle bir hafta olacak olabilir. Kılıç uşağı. Evet. Bakın hep uşaklar biraz geldi. Kılıç uşağı, tılsım uşağı. Yani bir de ani bir haber gelecek olabilir. Yine ben bunu bir davet olarak görüyorum. Yani bu hafta işte şöyle gezelim, konser var, şu var, bu var ama siz biraz hayır benim ders çalışmam lazım ya da işte çocuğuma bakmam lazım, torunuma bakmam lazım. Herkes kendi yaş grubuna göre düşünsün. Biraz böyle evde takılmacalar olabilir. Bir kısım arkadaşımız da dışarıya çıkıp gezecek olabilir. Başka bir de parayla ilgili bir konuda hiç beklemediğiniz bir yerden, unuttuğunuz bir para, birine borç vermişsinizdir. Aniden, aa, biliyor musun benim sana borcum var deyip hatırlayıp o kişi ya da anca denklemiştir. Size o borcunu verecek olabilir. Bir para haberi de size müjdeli bir haber olarak gelecek görünüyor.
Size ya da aileden birisine. Evet, burası da bu şekildeydi. Şimdi astroloji kehanet kartlarıyla benim burada hiç değinmediğim ama sizin aklınızda olan bir konuyu tutun. Bir soruyu. Bakalım o konu ve kavramla ilgili ya da kişiyle ilgili astroloji kehanet kartları size neler söyleyecek? Neyi bilmeye ihtiyacınız var? Önerisi ne olacak? Bakalım. Aslan, bütün potansiyelimi ortaya koymaktan korkmuyorum. 7. ev karşıt görüşleri almayı kabul ediyorum. İkizler, iletişimi derinleştiriyor ve uyum sağlıyorum. Evet, bu da bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Beğeni yapmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.